Kıymetli arkadaşlar, üç dört beş yayınlarının yeni çıkan T Y T Türkçe on iki adet denemesini sizler için tanıtmaya çalışacağım. iki adet başlangıç kolay, yedi adet orta ve üç adet ileri seviye olmak üzere toplam on iki adet denemeden oluşuyor. Kolay, orta, zor olması soru uzunluklarıyla alakalı. Çözmenizi tavsiye ettiğim kaynaklardan biri. Hızlıca geçeyim şu şekilde. Orta deneme değerli arkadaşlar. Dördüncü deneme. Orta ve zor şeklinde beşinci deneme değerli arkadaşlar. Son denemeyi de göstereyim sizler için. Orta deneme onuncu deneme. on birinci deneme zor. ALES tarzı sorular değerli arkadaşlar. Ve on ikinci deneme en zor olarak gösterilen deneme değerli arkadaşlar. Eleştirilerinizi, yorumlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum.